Düşüncelerimiz tam tersine dönecektir. Bu tarzda bazen sorularla karşılaşıyoruz. Ona birazcık daha dikkat edelim. Bu da güneş. O zaman biraz daha şu şeklin açılımına bakalım. Tarihler üzerinden konuşalım. İlk olarak yirmi bir Aralık'la başlayalım. Tabii resmimiz kötü olduğu için şuraya güneş yazalım da ne olduğu belli olsun dedik. yirmi bir Aralık'tayken güneş ışınlarının dik geldiği yer Oğlak dönencesidir. Oğlak dönencesi güney yarımkürede bulunuyordu. Şurası ekvatordu. Az önce bahsettiğimiz burası da Yengeç'te Oğlak dönenceleridir. yirmi bir Aralık tarihinin diğer adı da kış solstisidir ya da diğer adıyla gün dönümüdür. Verilen özelliklere bakacak olsak güneş ışınları güney yarımkürede bulunan Oğlak dönencesine dik gelir. Bu bizim için çok önemli bilgi. Dolayısıyla bir noktaya ışık dik ya da dike yakın açılarla geliyorsa o noktada yaz mevsimi başlar. O zaman güney yarımküredeki Oğlak dönencesine dik geldiği için güney yarımkürede yaz mevsimi başlayacak. Kuzey yarımkürede ise dolayısıyla tam tersi olacak. Kış mevsimi yaşanmaya başlayacak. Güneş ışınları güney yarımküreye tabi dik ve dike yakın açılarla geldiği için az önce bahsettiğimiz gibi daha çok ısı enerjisi bırakacak. Kuzey yarımküre ise daha az ısı enerjisi bırakacak. Güney yarımküre için en kısa gece, en uzun gündüz. Biz sürekli kuzey yarımküre ve güney yarımküre birbirlerine zıt hareket eden iki yarımküreyizdir. Güney yarımküre için en kısa gece yaşanıyorsa dolayısıyla kuzey yarımküre için en uzun gece yaşanır bu tarihte. Güney yarımküre için en uzun gündüz yaşanırken yaza başlıyor çünkü bu adamlar. Kuzey yarımküre için e, en kısa gündüz yaşanacak. Şimdi bu tarihin önemi şu. Bu tarihte güney yarımkürede ve kuzey yarımkürede en uzun gündüz ve geceler yaşandı. Güney yarımkürede en uzun gündüz, kuzey yarımkürede ise en uzun gece yaşandı. Dolayısıyla maksimum noktaya geldi. En büyük noktaya geldi. Bu dakikadan sonra daha güney yarımkürede gündüz uzunluğu ya da kuzey yarımkürede gece uzunluğu artamaz. Maksimum nokta. Dolayısıyla bu tarihten sonra kuzey yarımkürede gündüzler uzamaya başlayacak. Güney yarımkürede ise geceler uzamaya başlayacak. Yani olay artık tersine dönmeye başlayacak yavaş yavaş. Diğer tarihimiz yirmi bir Mart tarihi. Peki bakalım yirmi bir Mart'ta neler oluyormuş? yirmi bir Mart'ta dikkat ederseniz az önce dünya şöyle yatık bir vaziyette duruyordu. Bu sefer dünya dik bir vaziyet aldı. Yani hep bahsettiğimiz o şurada arada oluşan açıdan bahsediyorduk, eksen eğikliği açısından. Bu açı aradan kalktı. Yani artık eksen eğikliği diye bir şey yok. Peki eksen eğikliği ortadan kalkarsa ne olur? Aa, bu da güneşti bu arada. Onu söylemeyi unutmayalım.
Peki dedik ki eksen eğikliği ortadan kalkarsa ne olur? Eksen eğikliği ortadan kalkarsa ışın ekvatora dik düşer. Dolayısıyla yirmi bir Mart tarihinde ışının dik düştüğü yer ekvator noktasıdır. Ekvator çizgisi üzerindeki her yere öğle vakti saat tam on ikide ışın dik düşecektir. Üst taraf yine yengeç dönencesi, alt tarafta yine oğlak dönencesidir. Güney yarımkürede sonbahar yaşanmaya başlayacak. Kuzey yarımkürede az önce yirmi bir Aralık'ta kış başlamıştı. Şimdi yirmi bir Mart'a geldik. Dolayısıyla ne de olsa kışın sonu bahardır diyoruz. Ama hangi bahar? İlkbahar. Yani kuzey yarımküre için bu tarihimiz ilkbahar başlangıç tarihidir. Bu tarihin diğer önemli özelliği, isminden de bilinmemiz gereken ekinoks tarihi diyeceğiz biz bu tarihe, yirmi bir Mart'ın diğer adına yirmi bir Mart ekinoksu diyeceğiz. yirmi bir Mart ekinoksunun önemi şu: ekinoks demek tüm dünyada gece gündüz eşitliğinin yaşanması demektir. O yüzden tüm dünyada gece gündüz eşitliği yaşanacak. Tüm dünyada gece gündüz eşitliği yaşanacak dedik. Ee, bu tarihten sonra artık tüm, e, yirmi bir Aralık'ta geceler kuzey yarımküre için, e, kısalmaya başlamıştı. Güney yarımküre için de gündüzler kısalmaya başlamıştı. İşte o kısalmaların sonucunda tüm dünyada bir gün on iki saat gündüz, on iki saat gece şeklinde gerçekleşecek. Yani gündüz ve gece süreleri birbirlerine eşit olacak. Peki Mart'tan sonra ne olacak? E, yirmi bir Aralık'ı hatırlayacak olursak yirmi bir Mart'tan itibaren Kuzey Yarımküre'de, e, geceler kısalmaya başlıyordu. Gündüzler uzamaya başlıyordu. Kuzey Yarımküre için konuşacak olursak yine burada eşitlendiler. Artık ilkbahar geldiği için gündüzler gecelerden uzun bir hal alacak. Güney Yarımküre'de ise tam tersi, geceler gündüzlerden uzun bir hal almış olacak. Diğer önemli tarihimiz yirmi bir Haziran tarihi. Buna da yaz solstisi de diyebiliriz diğer adıyla, gün dönümü. Az önceki şekli hatırlayacak olursak bir daha göstereyim şöyle sizlere. yirmi bir Haziran'da güneş bu tarafta yer alıyordu. O yüzden bu seferki güneşin konumunu bu şekilde verdik. Artık kim olduğunu biliyorsunuz bunun, bu güneş zaten. Güneşe bakalım. Ee, yine dünyamız, üst taraf yine yengeç dönencesi, alt taraf yine oğlak dönencesi, bu taraf kuzey yarımküre, yine bu taraf güney yarımküre. Dikkat ederseniz dünya sağa doğru yatık bir şekilde güneşe doğru yüzünü dönmüş. Ve ışın bu yüzden yengeç dönencesine dik geliyor. Işın yengeç dönencesine dik gelirse, daha önce, az önce de bahsettim, bir noktaya ışık dik ya da dike yakın açılarla geliyorsa o bölgede sıcaklıklar yüksek olur. O zaman yirmi bir Haziran e, yengeç dönencesi dik geldiği için kuzey yarımküre için yaz, güney yarımküre için, için ise kış başlangıcı olacak. Bu tarihte madem yaz başlıyor, e, En uzun gündüz yaşanacak kuzey yarımküre için. Güney yarımküresi için ise kışa başlayacakları için en uzun gece yaşanmaya başlıyor. Az önce yirmi bir Aralık'ta söylediğim gibi bir olay maksimumu yaşadıysa, yani en büyük değerini aldıysa daha fazla artamayacaktır. Dolayısıyla Kuzey Yarımküre'de en uzun gündüz yaşandığı için yirmi bir Haziran'da hemen yirmi iki Haziran'daki gün uzunluğu yirmi bir Haziran'a göre daha küçüktür. Çünkü yirmi bir Haziran'da maksimum yaşandı zaten. O yüzden bu tarihten sonra Kuzey Yarımküre'de geceler uzamaya başlar, gündüzler kısalır. Güney Yarımküre'de ise gündüzler uzamaya başlar, geceler kısalır. Ama halen Kuzey Yarımküre'de gündüzler gecelerden uzundur. Güney Yarımküre'de de geceler gündüzlerden uzundur. yirmi üç Eylül'e bakalım. yirmi üç Eylül'de yine bir ekinoks tarihimiz, yani tüm dünyada gece gündüz eşitliğinin yaşanacağı bir tarih. Bakacak olursak yine ee, bu sefer güzel çizmişim. Evet, bu sefer güzel çizmişim. <laughs> Yuvarlağımız tam oturmuş. E, dünyamız yine yengeç, oğlak ve ekvator çizgilerimiz. Şuraya yine güneşimizi çizmişiz. Güneşten ışık ışınları gelecek tabii ki. Işık ışınları şöyle gelsinler. Gelen bu ışık ışını ekvatora dik açıyla düşer. Yine güneş yazayım demişiz de belli olsun diye. Işın ekvatora dik açıyla düşer. Madem dikkat ederseniz eğiklik yine ortadan kalktı. yirmi bir Haziran'da bu şekilde yatıktı dünya. Ee, yirmi bir Aralık'ta da bu şekilde yatıktı. Güneşin yeri farklıydı sadece. Dünyanın hareketinden dolayı. Bu sefer tam olarak dünya güneşin karşısındaymış gibi yer alıyor. Yani o eğimli yirmi üç derece yirmi yedi dakikalık açımız ortadan kalkmış. E, dolayısıyla bu açı ortadan kalkarsa ışınlar ekvatora dik düşer. Yani kuzey yarımkürede artık yirmi üç Eylül havalar biraz soğumaya başlayacak. Sonbahar geliyor çünkü. Kuzey yarımkürede sonbahar, güney yarımküre için ilkbahar başlayacaktır. Yine ekinoks tarihi olduğu için tüm dünyada gece gündüz eşitliği yaşanacak. Bu tarihten itibaren ışınlar güney yarımküreye giderek daha fazla ısı, kuzey yarımküreye giderek daha az ısı bırakacak. Bu yüzden kuzey yarımkürede biz artık Ekim'de, Kasım'da üşümeye başlarız. Çünkü güneşin bırakmış olduğu ısı enerjisi miktarı birim yüzeye azalmıştır. O zaman şu ayrıntıya dikkat edelim. Güneş ışınları ekvatora yılda iki sefer, dönenceleri ise yılda bir sefer dik düşer. Burayla ilgili en çok karıştırdığımız olaylardan bir tanesi de şu. Hemen göstereceğim.
Şu dünyamız olsun. Burasına yengeç dönencesi diyelim. Burasına oğlak dönencesi diyelim. Güneş ışınları yirmi bir Haziran'da yengeç dönencesine, yirmi bir Aralık'ta oğlak dönencesine, yirmi bir Mart ve yirmi üç Eylül tarihlerinde ise ekvatora dik düşer. Peki geriye kalan üç yüz altmış bir günde bu güneş ışınları nereye dik düşüyor? Geriye kalan üç yüz altmış bir gün boyunca güneş ışınları hep bu noktalara dik düşecektir. Şöyle yani. Şöyle olacak. Yani hiçbir zaman yengeç dönencesinin daha kuzeyine ya da oğlak dönencesinin daha güneyine güneş ışınları dik düşmez. O zaman şöyle bir ifade yanlış olur. yirmi bir Haziran tarihinde Türkiye'ye güneş ışınları dik düşer. Hayır. Çünkü Türkiye ülkemiz şöyle bir yerdedir. Yani yengeç dönencesinin daha yukarısındadır. Daha yukarıda olduğu için güneş ışınları hiçbir zaman Türkiye'ye, işte, e, ne bileyim Bulgaristan'a, Ermenistan'a, işte Suriye'ye gibi ya da Yunanistan gibi ya da İtalya gibi ülkelere hiçbir zaman dik açıyla düşmez. Bu aklımızda bulunsun. Diğer bir tane daha çok karıştırılan bir soru tarzımız var. Bu soru tarzını yirmi bir Mart tarihine özellikle verdim. Yani önemi neydi? Tüm dünyada gece eşittir gündüze. Biz bunu şununla karıştırıyoruz. Şu anda A noktasında da B noktasında da C'de de D, E, F ve G noktalarının hepsinde on iki saat gece, on iki saatte gündüz yaşanır. Ancak bunu şöyle anlıyoruz. Sanki tüm dünyada güneş aynı anda doğuyor, aynı anda batıyor. Hayır, böyle bir ifademiz yok. Örneğin E noktasında sabah sıfır altıda güneş doğup on sekizde batarken on iki saat sürdü dikkat ederseniz. Misal C noktasında sabah altı otuzda güneş doğdu. E, on iki saat sürmesi lazım. O zaman on sekiz otuzda battı. Demek ki güneş aynı anda doğup batmıyormuş. Ama her nokta on iki saat gündüz, on iki saat gece yaşıyormuş. Buna dikkat etmemiz lazım. Ya da mesela B noktasına bakalım. B'de sabah sekizde güneş açtı diyelim. E, batacağı saat on iki saat sonrası. Akşam yirmide batacaktır güneş. Peki şu şehirlere bakalım, şu anda aynı anda mı doğup battı? Hayır, biri altıda, biri altı otuzda doğdu. Diğer, diğer yerde ise sekizde güneş doğmaya başladı. Ama hepsine dikkat ederseniz on iki saat gündüz, on iki saat gece yaşarlar. Bu soru tarzına özellikle çok dikkat edelim. İkinci başlığımız iklim ve hava hareketleri olacak. Çay isteyecektim sizlerden, getiremiyorsunuz. O yüzden kendi çayımı kendim alıyorum. Zil çaldı, iyi teneffüsler.